Canlarım. Şimdi bu da alçıya alındı. Bunda da kırık varmış. Oh, buna pansuman yapıldı. Bunu da doktor sağ olsun kendi eliyle alçıya aldı. Kemik erimem varmış. Doktor bunları söyledi. Bacağımın güçsüz olmasının sebebi kemik erimesindenmiş. Evet, bayram da geldi yavrum benim.
Siz ne kadar burası Esra abla?
Oh. Yavrum bilmeyeyim ki, iki bacağımı da aldılar yavrum, bilmeyeyim ki.
Platin attı dedi, var mı öyle? Demir, demir platin var mı sizde?
Bak, aha bunda. İki bacağım da kırık, iki ayağım.
Kırık yani, yani demir bir şey yani, platin bir şeyler atmışlar dediler de.
Bunda, şunda, şunda.
Bunda mı? Hmm.
Ne yapayım yavrum, ne yapalım?
Allah şifa veriyor, her şey Cenab-ı Allah'tan. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Şükredip oturacaksın.
Evet, birden görünmez bir kaza bu.
Yapacak bir şey yok. Her şey bizim için.
Evet. Evet, ha Sevilcan da geldi. Yengem de burada. Sağlam adam hasta oluyor. Hep gözümü açamayayım ki. Ne yapacağım? Mecbur işte.
Yani hastalık, sağlık diye bir şey yok.
Tabii mecbur. Açılmıyorsa tamam. Az e, şey, ha, şeye bineceğim de. Maşallah maşallah iyi açtı. Biz açamadık. Buna bineceğim de. İhtiyaç molası vereceğim. Az beni şeyde gezdirsin, nefes alamayayım artık. Koridorda gezdirecek bayram beni artık. Sevilcan iş yerine gitti, oradan şey getirdi, kettle'ı da. Ta nereye geçtin? İnsan habire gelir, az yakınına gelir. Ta geçmişsin ha o tarafa.
Orada oturuyorlardı ya.
He, onlar gittiler.
Buraya yer edindim ondan sonra.
Ha iyi. İyi, ben de yatarım birazdan. Ben çay yaptı da bize. Canlarım, diyecek olduğum şu anda daha ağır bir yüküm var. Daha ağırlaştı işim. Çünkü diğer ayağımın da şey olması, e, alçıya alınması. Tabii ki yanımdaki kişinin de daha ağırlaştı işi bu sefer. Bir arkadaşım gelecek. Bizim e, daha önce Sabri'nin e, şey tarafı, yani e, akrabaları eşimin, ilk eşimin. Onunla, onunla bir e, gelindik, bir yılın geliniydik. Bir yıl arayla mıydı? Bir yılın geliniydik galiba. Şimdi o gelecek. O böyle şeyde eli pratik. Çünkü Batu çok yoruldu.
Ee, ilk geldiğimiz günü Batu gel- kaldı. İkinci günü şey kaldı, e, Sevilcan. Üçüncü günü bugün gene Batu kaldı. Artık o isyan etmeye başladı. Çünkü çok sıkıldı. Biraz da Sevilcan'ın işleri vardı. O da geç geldi. Bugün tabii ki herkes işinde olduğu için e, dün hafta sonuydu. Herkes geliyordu şu anda. Herkesin işi gücü var tabii ki. Bu sefer o biraz bunaldı. Ee, ben tabii tekerlekli sandalyeli V C çıkar oldum artık. Çünkü iyice bir dedim doktor bey geldiğinde, doktor bey dedim ben şeyim hani her ameliyat olan kişi, hasta olan kişi kabız oluyor. Bana bir ilaç yazdı dedim. O şurubu yazdı. Hemen çok sıkıştırmıştım. Çünkü üç gün ben geldim geleli hiç e, büyük abdestime çıkmamıştım. En zor şey midemi şişiriyordu. Midem rahatsız oluyordu. İşte biraz tabii ki o arada Batu'nun başına bindi bu şeyler. Ee, götürüp getirmek zor oldu. Yani çok zor oldu. Çok zor yaşadı o da. Çocukcağızım altımı bile bezledi. Çok zor yaşadı. Çok zor anlar geçirdi o da. Şimdi onu salayım da bir arkadaşım gelecek. E, Melek, bizim işte dedim ya akrabalardan, eski akrabalardan. Melek'e ona haber ver dedim. Meleklerin evinin karşısında. Annemlerin evinin karşısında. O da tamam dedi. Gelirim dedi. Evet şimdi tanemle şey de geldi, Baran da geldi. Ha buraya ne oldu diyor. Çocuk da şaşırdı. Ha buraya ne oldu diyor. O da oldu oğlum dedim. O da onu hani şeydi bacağımın, o da kırık olduğunu biliyordum ben dedim. Aa, ne olacak, elden ayağa kaldım. Bir de şunu söyleyeyim canlarım. Sanki böyle millet bir tef çalmış. Ee, beni oraya göndermek istiyorlar. Oraya göndermemek istiyorlar. Yasemin'e gidiyorlar, yok bakamazsın. Oğluma gidiyorlar, yok bakamazsın. Hayır, evine gitsin. Ee, öbürüne gidiyorlar. Ee, gene öbür tarafa gidiyorlar ya da bana geliyorlar işte Sevilcan bakabilir ancak sana. Ee, Sevilcan bakabilir, sana kimse bakamaz. Yasemin, Yasemin zaten bakamaz, ben biliyorum. Onlar kendi aralarında karar vermişler. Ben hiçbirine bir karar vermedim ki canım.
Ben hiçbirine bir karar vermedim ki. Ben orada da kalsam, ben burada kendimi iyice iyi hissetmedikten sonra hiçbir yere kalamam zaten. Herkes böyle bir, yani videolarda böyle bir şey dönüyor. Kendi kendinize canlarım e, karar veriyorsunuz ama henüz benim verdiğim karar yok. Yani ben önce düşünürüm nerede kalabileceğimi. Ondan sonra bunu bir kere iyi olayım. Bir kere şu hastaneden çıkayım. Sercan konuşmuş, bende kalsın diye. Çocuklar konuşmuş, Yasemin konuşmuş. Benim için bunların şu an önemi yok. Benim için önemi şöyle. Değer gördüm, çok değer, değer görüyorum. Bu hoşuma gidiyor. Ama benim daha ne yapacağım belli değil. Çünkü bir kere ayağım iyi olsun. Ben hayatta kimseye... Asal sesini azıcık kapatın da.
Tam sesini kısar mısın?
<clears throat> Azıcık kız. Ben hayatta kimseye zarar verecek bir kadın değilim. Zarar vermek istemiyorum.
Tam sesini kısar mısın? Hayatım sesini kısar mısın?
Hani kimseye yük de olmak istemem.
Konuşuyor. Kızım video çekiyoruz, videosunu çeksin ondan sonra kapatır mısın?
Kimseye yük olmak da istemiyorum. Burada zaten gözümü açamıyorum kız. Başım gözüm dönüyor. İkide bir tansiyonum hep burada onlarda dokuzlarda ya. Kız ben on birde on bir yedi tansiyonum benim normalde. İlk geldiğimde on beş ondu tansiyonum. İlk buraya geldiğimde, düştüğümde geldiğimde baktılar. on beşti. Ondan sonra indi on üçe. Ondan sonra o ona, dokuza, bu ne oluyor bilmiyorum ben. Tansiyonum düşüyor. Ondan sonra ama en ufak bir şey de etkiliyor. Gözümü açamıyorum, gözlerimi açamıyorum. Şimdi demek istediğim şu, ben kimseye yük olacak değilim, olmam da. Baktım yürüyebileceğim kadar kendime de ona göre ya bir koltuk değnekleri. Nasıl olsa bunun topunun altına basıyorum da yalnız bu da kaygan ya. Alçı, normal alçı gibi değil, kaygan bu alçı. <clears throat> Ona bir şey yapmak lazım. Tabii çorap gibi bir şey giymek lazım giymek için. Bir şeyler uydururuz. Şu anda hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Sadece şu anda iyi olmak istiyorum şurada. Sadece tedavimi görmek istiyorum. Öyle e, çok kargaşalar var. İşte dediğim gibi Yasemin bakamaz, işte şu, bakamaz tabii ki bakamaz. Hamile kadın. O bakacak değildi ki zaten onlar konuşurken.
Batu gelecekti. O bakacaktı. Ee, arada Melek gelecekti. Yakında olduğu için o bakacaktı. Yani benim de ben meme emmiyorum ya. Bebek değilim. Ee, tuvalet karşılığını besbelli bir şeyle karşılardık. Ee, Sevcan gelip bakacaktı. Yemeği falan o yapacaktı. Onlar öyle konuşuyordu. Ben hiçbir şey karar vermedim. Ben henüz hiçbir şeye karar vermedim. O yüzden rica ederim, e, iki tarafın da videosuna gidip hani canlarım beni düşünüyorsunuz. Kiminiz Yasemin'i düşünüyorsunuz tabii ki. Tabii ki haklısınız. Çünkü hamile kız hamile beni kaldırabilir mi? Yok. Böyle bir şey olur mu? Bunu karar verirken Sercan bilmiyor mu? Sercan sabah erken gidiyorum, saat beşte geliyorum diyordu. O ben hallederim diyordu. Dur bakalım ne oluyor? Ne gösteriyor? Zaman ne gösteriyor? Yoksa kendi kendimize hani şey olmayalım hani. Diyorum kendi kendine otur. Yok öyle olmaz, böyle olmaz. Daha henüz kararı ben vermedim. O yüzden. Canlarım öpüyorum sizi. Gözüm kapanıyor. Habriye de bir çay getirdi kız. Gözüm açılsın diye çay içecektim. Bu çay da soğudu. Gözüm kapanıyor. Birkaç videoyu kapatmak zorunda kaldım. Çünkü uyarı geldi ki çekim yapılırken ben ameliyathanede falan gelirken başkalarınınki de çekilmiş. O yüzden onları e, kapalı tuttum. Gizledim. Videoları kaldırmak zorunda kaldım yani. Sizleri öpüyorum. Gene haberleşiriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Canlarım, şimdi kendimi de kötü hissediyorum. Hani baktım, bakıyorum yorumlara, o oraya çekiştiriyor, beni bu buraya çekiştiriyor. O orada kalmasın diyor, yok diyor, orada olamaz mı? Orada. Yani iyice bir böyle bir tartışma haline girilmiş. Yani benim tasam bütün insanlara düşmüş. Tamam, doğrudur ama tasalanıyorlar. Allah razı olsun, seviyorlar ama ha, kimisi Yasemin, Yasemin tarafından tasaya düşmüş. Kimi benim tarafımdan ve tabii ki daha çok Yasemin tarafından, hani tarafından derken hani takipçilerimiz Yasemin'i düşünüyorlar hani. E, haklılar. Ben bir şey demiyorum, haklılar çünkü akıl var, mantık var. Hamile kadın benimle uğraşabilir mi?
Ama indeme de bana böyle hissettirmeyin hani ortada kalmış gibi. Hani indeme de daha ben hastanedeyim. Daha ben kararımı vermedim. Ortada kalmış gibi yok Sercan bakamaz, yok şu bakamaz, yok Yasemin bakamaz. Yani demek istediğim hep Sevilcan baksın, Sevilcan baksın demişler de. Sevilcan'ın durumu da ortada, eşiyle yaşanan durumları da. Ne bileyim yani ben ortada kalmadım henüz, dur bakalım. Neyler Rabbim güzel eyler. Neylerse güzel eyler. Durun bakalım. Ben şükrediyorum, sabrediyorum, Allah'a dua ediyorum. Yani benim e, şu anda ortada kalmış gibi bir hale getirmeniz gerek yok. Getirmenize gerek yok. Hani kötü hissediyorum kendimi lütfen. Rica ediyorum bunun tartışmasını ne olur yapmayın. Ben o yorumları gördükçe ben kendimi kötü hissediyorum. Ben henüz ölmedim. Ben elden ayağa kalmadım. Ben şu anda kalmış gibi olabilirim. Ama bunlar geçici bir evre. O yüzden o oraya çekiştirmiş, bu buraya yapmayın ne olur lütfen. Yapmayın. Her şey gönlünüzde olsun. Allah'a emanet olun. Şimdi iki ayağımın da böyle olması iyi olmadı da baktım ki bir şey olmuyor. Oranın yan tarafı sadece kırılmış ya, yan tarafında. Şeyin. Şunun yan tarafında. Kestiririm. Kestiririm. Acıyı acıyı öyle bitsin. Ne olacak? Orayla olsun basarım. Kayıyor çünkü bununla basamıyorum. Hadi gene görüşürüz. Hoşça kalın.